Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün otopark gizlice girme serimizin part 4'ündeyiz. İlk önce çıkış yönünden gireceğiz. Güvenlik var mı yok mu? Varsa diğer taraftan gideceğiz. Eğer yoksa buradan da gidebiliriz, buradan da gidebiliriz.
Şuradan.
Size bu otoparkın, kapalı otoparkın içini göstereceğiz.
Gördüğünüz gibi kapalı otopark.
Bana bak.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Gel bir kere yürüyerek bir kontrol edelim. Bir dakika, sakın atlama oradan, çok ses çıkar. Şşş, sessiz. Arkadaşlar kulübe şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bomboş. Bomboş kanka. Aynen.
Arkadaşlar biz bunları yaparken size kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanka güvenlik geliyor. Kanka güvenlik geliyor.
Bir şey olmaz. Biraz duralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenlikler iki tane şurada.
Çekme, çekme, çok dikkat çekiyor.
Ben de fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar fotoğraf çekme bahanesiyle kandırdım.
Arkadaşlar bu arada geçen serimizde güvenlik bize bağırdıydı yine misiniz lan diye. O videoyu da bizim kanaldan bulabilirsiniz isterseniz. Hazırsanız gidelim.
Hadi girelim dostum.
Nereden gidelim?
Önden orası çıkış yeri, girişten girelim bence.
Girişten gidelim. Çok mantıklı.
Aynen.
Seni takdim ediyorum bana.
Thank you very much.
Arkadaşlar biz oraya gidelim. Şimdilik orada görüşürüz.
Ve bye bye.
Videoda
Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi.
birazcık küfürlü konuşuyorum arası. Güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gireceğiz. O ne amına koyayım lan? Ha, bir şey değilmiş. Gel.
Ölüyordum arkadaşlar.
Gelin. Yavaş yavaş, burada çok ses çıkıyor. Ah.
Arkadaşlar güvenlik kulübesi boş.
Güvenlik kulesi boştu baktığımızda. İstediğimiz gibi gezebiliriz. Şimdi bisiklet kayıyordu. Yerler çok kaygan. Tekerler biraz ıslak olduğu için arkadaşlar yerler hep ıslak gördüğünüz gibi. Volta ve sevme bir tane güvenlik kulübesi bakmıştık arkadaşlar. Girmeden önce bomboştu. Evet, Mercedes AMG var içeride. Arkadaşlar bir önceki serimizde o buradaki güvenlik bize bağırmıştı içeriye girdiğimizde, yine mi sizsiniz lan demişti. Yani o güvenlik şu an burada olmadığı için sikimizde değil, istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Abiniz sıfır el yapıyor oğlum, baksana şuna. Yap bakayım reis. <laughs> Yapamıyorsun ya. Yap reis hadi.
Oy. Benim kadar iyi yapamasam da. Biz hep aynı yerlerde mi tur atıyoruz? Bana mı öyle geliyor? Evet. Şimdi ne yapalım?
Başka nereye gidecek çekebiliriz? İsterseniz yorumlara yazın bu arada.
Arkadaşlar, videonun yorumlarına başka nereye girmemizi isterseniz yorumlara yazınız.
Ses var. Ben sesler arkadaşlar.
Nerede?
Kapı falan var burada. Ben orası şurada
Arkadaşlar daha demin ses gelmiş.
Altıma sıçtım ben. Bak. Şu kapı, şurada bir kapı var. Orada da olabilir.
Reis orada olabilir.
Gelin şuradan çıkalım.
Oradan hadi çıkalım. Arkadaşlar
Sonra da video sonunda gösterelim arkadaşlar.
otoparktan çıktığımızda videoyu kapatacağız. Otopark çıkışı solda kanka. Bir de çıkış bu tarafta diyorlar ya. Enayi tümsekten gitti. Rrrr. Uy. O ses neydi la? Evet arkadaşlar. Biz bunları yaparken videomuza like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için böyle risklere giriyoruz.
Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi otoparkları gezdik. Ama diğer videoda neler yapmamızı isterseniz aşağıda yorumlara yazın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.